Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim aman aman aman. Kanmayın, inanmayın. Ahzab surası altmış altı, altmış yedi, altmış sekize çarpılmayın. Ee, bir insana biz Gavs-ı Sani demeyiz. Eğer Menzil Şeyhi Gavs-ı Sani olsaydı o zaman ölmemesi lazımdı. Gavs-ı Sani olan tek Allah'tır. Peygamberlere bile Gavs denmez. Hangi sahaba, hangi hadiste geçer peygambere Gavs-ı Sani demiş? Gavs-ı Sani kelimesinin cümlesini kullanmış. Yoktur böyle bir şey. Kur'an ve sünnet istilahatında dört mezhepte böyle bir şey yoktur. Dört mezhep imamı da Gavs kelimesini bir kula kullanmamıştır. Siz nasıl olur da fakir olan, zayıf olan, hasta düşen, uyan bir insana Gavs-ı Sani diyorsunuz? Gavs-ı Sani olması için uymaması lazım. Hasta olmaması lazım, ölmemesi lazım. Bak uydu, hasta oldu, öldü. Hepimiz için geçerlidir, insanlar için. Yani peygambere bile, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bile biz Gavs-ı Sani demeyiz. Gavs-ı Sani olan tek Allah'tır. Eğer bu Menzil Şeyhi Gavs-ı Sani olsaydı ölmemesi lazımdı. Allah'ın huzuruna tek başına gitmemesi lazımdı. En'am surası doksan dörde bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَا وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمْ الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ اِنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءُ لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعَمُونَ. En'am surası ayet doksan dördü de gözden geçirelim. Sofiler, müritler, dervişler. Kur'an nimetinden kendimizi mahrum bırakmayalım. O fakir kula da e, Gavs-ı Sani demeyelim. Bak Allah'ın huzuruna gitti, öldü. Küfürdür, zulümdür, mel'anettir. Gavs-ı Sani tek Allah'tır. Aman aman imanımızı çarçurt etmeyelim. İki günlük bir dünyada imanımızı e, himaye edelim. İmanımıza mukayyet olalım. Allah için ben sizleri uyarıyorum, ikaz ediyorum. Gavs-ı Sani sıfatı tek Allah'ındır. Hani Peygamberimiz Enes bin Malik'in hadisinde ya gıyasıl müstagisin agisne diyor. Bak Gavs, Allah peygamberden Gavs sıfatı olan Allah'tan yardım istiyor. Enfal surası ayet dokuza da bakın. İz yestagîsûne rabbakum. Gavs tek Allah'tır. Bir kula Gavs denmez. Gavs-ı Sani denmez. O yüzden imanımızı taze, tazeleyelim. Ee, bu, bu küfürden, bu şirkten, bu zulümden, bu melanetten tövbe edip dönelim. Allah için ben sizleri uyarıyorum. Ee, Ali İmran surası yüz dörtten, yüz ondan, yüz on dörtten yola çıkarak tebliğatımı yapıyorum. Bir de A'raf surası ayet e, yüz altmış dörtten yola çıkarak e, قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Bizim Allah'ın huzurunda bir e, özrümüz, bir bahanemiz olsun. Bunlar belki de bir gün tövbe edip dönecekler. Biz sizleri uyarıyoruz, ikaz ediyoruz. Bu küfürden, bu zulümden vazgeçin diyoruz.